Merhabalar arkadaşlar, merhaba sayın seyircilerimiz. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi dört günlerden Cuma günü. Biz e, Yücebağ Ortaokulu'ndan, e, Yücebağ e, Yassı Bölge Ortaokulu'ndan e, şey, Gerekeli'ye bir tur attık. İlkbaharın gelmesiyle birlikte biliyorsunuz maşallah her yerde şırıl şırıl su akıyor. Biz de bu çeşmeyi merak ettik. Biz dedik ki çeşmenin üzerine bir geçelim. Bakıyorsunuz maşallah, yani bu çeşme midir yoksa e, birkaç çeşme birleşimiyle ilgili bilgiler mi? Halbuki tek çeşmenin suyu akıyor maşallah. Ee, arkadaşımız gösteriyor şu yan tarafta da özellikle ilkbaharın gelmesiyle birlikte bütün dereler şırıl şırıl akıyor. Havalar ısındıktan sonra şurada da badem ağaçları bakıyorsun ki gelinlik gibi bembeyaz olmuş. Yani hem her yer yemyeşil olmuş. Burada arkadaşımızla birlikte yukarı çıkalım. Ee, çeşmenin bir de yukarı kısmını görelim. Maşallah yani üçlü dörtlü dinamo kadar su akıyor. Böyle bir suyu başka yerlerde bence bulamazsınız. Yani buradaki insanlar gerçekten çok şanslı. Yukarı çıkalım. Evet, suyu görüyorsunuz. Sadece bir çeşmenin suyudur. Yani bilmeyenler diyecekler ki acaba birkaç tane çeşmenin suyun birleşimidir. Halbuki sadece bir çeşmenin suyudur. Arkadaşım yukarı çıkarabilir miyiz? Şöyle bir yukarı çıkalım. Şu kısımları da hayvanlar su içsin diye yapmışlar. Hayvanlar gelip şurada alta bir şekilde yapmışlar ki ne olsun ki hayvanlar burada su içiyor. Şöyle bir suyun başına geçelim. Şurada da bakıyorsunuz ki maşallah yani bir dörtlük dinamo kadar iki tane boru dop dolu olarak su akıyor. Bu su hem bütün dört mevsimi bahar, yaz, sonbahar, kış aylarında su akıyor ama yaz mevsiminde havaların ısınmasıyla birlikte su azalacak. Ama şu anda borular tam dolu olarak akıyor ve çevredeki bütün evler ne yapıyor? Bu köylerde faydalanıyor. Yan tarafa da bakalım. Şu aşağı kısım, şu aşağı kısım Hamzalı olarak geçiyor. Şey Hamza bizden biraz uzakta. Tabii ki bizim yerimiz oraya göre biraz daha yüksektedir. Şu dere, şu yol gördüğünüz yeşillik arasındaki yol ta Kurp'a kadar gidiyor. Diyarbakır'ın ilçe, ilçesi Kurp'a kadar gidiyor. Arkadaşlar herkese hayırlı günler.